Aslında gayet iyi geçiyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda ciddi şekilde büyümemizi, iki katı büyüme gerçekleştirdik. Yaklaşık 100 milyar TL işlem hacmimizi geçtik. Çok başarılı geçiyor, hızlı büyüyoruz. Önümüzdeki senede yine aynı hızla büyüyeceğimizi öngörüyoruz. Özellikle yurt dışı açılımlarımıza hız verdik. Bu sene an itibariyle Azerbaycan, Gürcistan, Romanya, İngiltere ve Türkiye'deyken şimdi Özbekistan, Kazakistan, Dubai, Fas ve Nijerya gibi ülkelerde de United Payment'ı kurulumlarını 2024'te gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Ciddi bir büyümeye hamlesi içindeyiz. 2024'teki en büyük hamlemiz aslında uluslararası arenada iyice kendimiz gücümüzü ortaya koymak. Bunun için işte ülkelerle, regülatörle görüşmelerimizi yapıyoruz. Gitmek istediğimiz ülkelerde hızlı bir şekilde 2024'te şirket kurulumlarını izin alarak gerçekleştirip United Payment'taki bütün sinerjiyi diğer ülkelere aktarmayı hedefliyoruz. Webrazzi artık fintech dünyası için bir klasik oldu. Her geçen sene katılımcı sayısı giderek büyüyor. Aslında burada Arda Bey'e ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten fintech dünyasını birleştiren, sinerji yaratan bir etkinlik oldu. Çok teşekkür ediyorum.